Herkese yepyeni bir ATS American Truck Simulator'dan selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün 1.49 güncellemesi çıktı. Sizlerle şunları da söyleyeyim, yenilikleri, her şeyini söyleyeyim. Packard Technical Center Washington eyaletinde gelmiş. Mountain Salt Lake City Utah DLC'sinde güncellenmiş. HDR Skybox ve ay ve hava durumu efektleri yenilenmiş. Yeni hava durumu efektleri var. Hatta ben bu videonun betasında, açık betasında şeyi çekmiştim, videosunu çekmiştim. Onu da kartlara eklerim unutmazsam. Ve yeni Special Transport güzergahları eklenmiş. Bunları da bilginiz olsun. Başka konsa, bu arada ayın 30'unda, yani bugün ayın 23'ü, ayın 30'unda Kansas DLC'si eklenecek. Bilginiz olsun, onların da rotası gelecek yani. Bu kadar şimdilik. İkinci el araç satışı gelecek ve modifiye olur şekilde. Bu araç da ikinci el. Ben bunu ikinci elden satın almıştım bir önceki videolarda hatırlarsanız. Bunu da bildirmiş olayım. Dorsesi Freight, yani aracımız Freightliner Cascadia. Dorsemiz de ona şey yaptım. Ne diyelim? Ona uyarladım. O da Cascadia dorsesi, ona da Cascadia dorsesi yapılandırdım. Evet. Arkadaşlar, şimdi kısa bir kendimiz rota çizeceğiz. Onu da öyle bir yol, kısa bir yol gidelim. Bakalım nasıl olacak, ne bitecek. Buradan red çok uzun ya. Red değil de öyle uzun olmasın dedim aslında.
Aslında Renault Reading çok uzak kalıyor. Hadi burası ne kadar sürer? Buradan servise. Bu zaten çok yakın ya. Burası of. Baya uzak. Neyse fark etmez. Burada yollar var. Buraya gidebiliriz aslında. 196 kilometre. İyi, sıkıntı değil. Buraya gidebiliriz. Ben daha burada pek fazla oynamadığım için pek her yere de gitmiyor. Yani çoğu yollar keşfedilmemiş. Bilginiz olsun. Bu arada kanalımıza abone olmadan yola çıkmıyorum. Haberiniz de olsun yani. Evet. 196 kilometre yolumuz var. Bir yola çıkalım. Aracımızı bir çalıştıralım hele.
Yola koyun.
Vay vay vay. İçini bu şekilde fazla eklenti falan bir şey yapmadım. Cascadia'nın kendi aracı Freightliner. Umarım hoşunuza gider. Şimdi tekerimize taş değmesin. 196 kilometre yolumuza gidelim. Evet, çift dorse yapılandırdım. İnşallah gidebiliriz o çift dorseyle. Takılmazsak iyi. Ya bunu çok isterdim single play, multiplayer oynamayı da. Oynayan arkadaşlar maalesef ki yok. Oynayan arkadaşlar olsa seve seve oynarım yani.
Sola dönün.
Arkadaşlar,
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
ne var ne yok, sağlığınız sıhhatiniz nasıl? Umarım 1.49 güncellemesi ATS'ye geldi. Bir hafta içerisinde veya 2 gün içerisinde ETS'ye de gelmesini umut ediyoruz.
Sağa dönün.
Oradan da video gelir diye düşünüyorum. İnşallah. Bilginiz olsun. Yok ATS'ye çektim, ETS'ye çekmeyeyim olmayacak yani.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Buradan gideceğiz.
Sağ tarafı kullanın.
Bura niye bu kadar karışık onu anlamadım. Allah Allah. Arkadaşlar şunu bir türlü dışarıdan kullanamıyorum niyeyse. Bu şekilde kullanırım ama burada biraz sıkıntılı. Artık şöyle bir şey düşündüm. Videolarda aynaları falan kullanmamaya karar verdim. Bilmiyorum. Şu sağ tarafta navigasyon oluyordu ya, onu da açmamaya karar verdim. Çünkü zaten navigasyon içinde var aracın. Onun için gerek duymuyorum sağ taraftaki navigasyonu açmaya. O da şey yani, nasıl söyleyeyim size. Şimdiye kadar açıyordum. Tam arada sadece şeye bakabilirim. Kaç kilometre var diye bakabilirim açıp. Onda sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ama aynayı bilmiyorum ya. Ben ETS'nin veya ATS'nin aynalarını çok büyük buluyorum kendimce. Haksızsam veya haklıysam yazabilirsiniz yorumlara. Bu şey şeklinde büyük buluyorum. Mod olarak birkaç tane şey kullandım. Ayna modu. Güzeldi, efsaneydi. Ama işte dediğim gibi şey çok SCS'nin kendi yaptığı. Onu biraz küçültse belki düzelir biraz. Küçültmesini istiyorum yani o aynaların. O aynalar baya büyük. Hatta şuradan göstereyim. Baksanıza. Bana çok büyük geliyor. Niyeyse. Yanlışlıkla elimdeydi F1'e. Arkadaşlar Discord adresi açıklama bölümünde mevcut. TikTok ve Twitch yayın yaptığım kanallar. O da açıklama bölümünde mevcut. Şunu da söyleyeyim. Sizden ricam, siz de şey yapabilirsiniz. Oradan bizleri takip edip Twitch ve TikTok yayınlarına katılabilirsiniz. Artı Discord adresimize de katılabilirsiniz. ETS canlı yayın yaptığımda sizler de gelip katılabilirsiniz oyuna. Bizlerle beraber oynayabilirsiniz. Tabi tek bunun yolu Şey yapmamanız, troll yapmamanız. Trollere karşıyım. Bilginiz olsun. Şöyle bir şey var. Son güncelleme bana göre çok güzel olmuş. Ben bunun daha önce videosunu atmıştım. Hava durumu ile alakalı bir şey yapmıştık. Hatta onun şeyini paylaşırım sizle. Kartlarda biraz önce de bahsettiğim gibi video başlangıcında. Onu kartlarda paylaşacağım. Şey yaparız, sıkıntı yok. Soldaki ayna niye var? Onu söyleyeyim size. Onu yok edemiyoruz maalesef. Ama o mecburi bir şekilde oluyor. Ben sadece şu aynalardan bahsettim. Şu sağda veya solda tekrar yedek açılan aynalar var ya, onlardan bahsettim. Onlar olmayacak. Bilginiz olsun. Uzun dorse, kısa dorse fark etmiyor. Girmenize gerek yok diyor. Tamam. Biz de girmeden gideriz. Tarımsal denetim ne ya? Onu anlamadım. Tarımsal denetim, o olayı anlayamadım bir türlü. Vay. Denetim bitti, hayırlı yolculuklar. Eyvallah dayıoğlu. Ya bu güzelmiş ya. Tarımsal denetim. İlk defa böyle bir şey denk geliyorum bu ATS'de. ETS'de yok bence böyle bir şey. Var da benim haberim yok yoksa.
Olabilir. Neyse ya, sıkıntı yok. Dediğim gibi ay geldi. Yenilerde Skybox, HDR Skybox geldi. Güncellendim artık. Yeni mi geldi? Orayı pek şey yapmadım onu. Araştıramadım. Hava durumuyla alakalı yağış, yağmur efekti olsun, şimşek vesaire şeyler geldi.
Sağda kalın ve sonra sağdan
Onu da
sağ çıkışı kullanın.
onlar yeni geldi. Düzenlendi daha doğrusu. Yağmur efekti önceden bu şekilde değildi. Ama keşke biraz yağmur atsaydım aslında.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Sıkıntı yok. Bir başka videoda veya ETS'nin videosunda yapabilirim onu mesela.
Şimdiki çıkışı kullanın. Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Aha. Traşke'ye geldim.
Sağa dönün. Düz ilerleyin.
Navajo. Git ya. Mıt mıt gidiyor ya. Geçebiliyoruz mu?
Düz ilerleyin.
Geçemiyoruz abi. İleriden sağdan çıkacağız zaten. Ha, şeye gelmişiz. Öyle kısa bir yol aldım. Siz de hem görün diye.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet. Evet arkadaşlar. Ya bu hız limitini 25 çok saçma ya. Saatte 25 kilo hızla.
Döner kavşakta üçüncü çıkışı kullanın.
Kilometre hızla gidiyor. Ha bu şeymiş.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Takıldık iyi mi?
Şimdi geri sardım. Buraya takılmıştık zaten. Bayağı bir geniş almam lazım ya.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Ben de ufak dorse var sandım.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bir an unuttum yani. Onun için şey yapmadım.
Sola dönün.
Hesap edemedim orayı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Sonunda vardık.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım hoşunuza gidiyorsa takip edip abone olabilirsiniz. Gitmiyorsa da yapacak bir şey yok. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.